Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir e, eski takipçilerimle bir tekrar yüzleşmek, görüşmek istedim. E, önceki videoma güzel yorumlar, güzel geri dönüşler aldım. Gerek Instagram'dan, gerek YouTube üzerinden. E, bunlar için öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok zor bir şey arkadaşlar. dört yıl sonra birinin aniden bir video atması, diğerlerinin bu bildirime bakması çok zor bir şey. E, ben çok şaşırdım, açık konuşayım. Bugünkü konularımız e, muhabbet kuş üretimine girecek miyim? En çok gelen sorulardan birisi. Sultan papağanı işine girecek miyim? İşimi ne yönde geliştirmek istiyorum? Ve e, güncel sultan piyasası ile ilgili konuşmak istiyorum. Bana Instagram üzerinden belki yirmi yirmi beş adet mesaj geldi. yirmi yirmi beş değerli insan, sultan üretimine mi gireceksin? Muhabbet kuşu yapmayacak mısın? Japones yapmayacak mısın? Hint bülbülü yapmayacak mısın gibi sorular geldi. Ben de bunlara e, bir karşılık, bir cevap olarak bir video çekmek istedim. Hem daha fazla kitleye ulaşalım diye. E, hem de kitlemiz artık bizim bildirimlerimizi atsın. Yani artık bildirimlerimizi tekrardan baksın. Bunun için girdim, açık konuşayım. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Üretimhanemi e, Sultan Papağanı üzerinden devam ettirip bu şekilde ilerlemeye çalışacağım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar yanlış anlamayın. Bir muhabbet kuşu şu anda üç yüz T L olmuş, dört yüz T L olmuş. Gerçekten büyük rakamlar bunlar. E, şunu da söylemek istiyorum. Yem fiyatları da sabit kalmış. Yani ben bu işi dört sene önce bıraktığımda altı yüz lira olan yem şu an dokuz yüz lira, bin lira olmuş. Açık konuşayım, ben yükselmemiş. Yani normalde iki ayda yükseliyordu bu kadar, iki kat oluyordu. Ee, ama muhabbet kuşu yani şöyle hesap ettiğiniz zamanlar, o zamanlar altı yüz liraya aldı, yem alırken muhabbet kuşu kırk T L ediyordu. kırk T L. altı yüz liraya yem alıyorsun bir torba, kırk T L ediyordu. Ama şu an dokuz yüz T L olmuş yem. Muhabbet kuşu dört yüz lira olmuş, beş yüz lira olmuş. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Üretime şu an başlamak gerekiyor. Gerçekten başlamak gerekiyor. Neden diye soracak olursanız şunu belirtmek istiyorum yani ben bu cümlelerimde. Emeğinin hakkını şu an almaya başlayabilirsin. Yani eğer bir ortaya emek koyarsan, bir üretime başlarsan bunun devamını getirebilirsin. Yani eski takipçilerime sesleniyorum. Bu işi bırakmış çoğu zaten. Bana yazanlar bile inanın bu işi bırakmış. Ben özellikle ona ekstra bir şok oldum. Çünkü adam muhabbet kuşu üretimini bırakmış ama hala benim videomu izliyor. Neyse, onlara da buradan sesleniyorum. Bence şu an üretime girme zamanı. Neden? Ya abi yem fiyatları tamam gene yüksek, bir şey demiyorum. Ama yani kuş fiyatları öyle bir yükselmiş ki.
Yani ben şok oldum. En kötü şu anda sultan papağanı bin beş yüz T L'den başlıyor arkadaşlar. Ben bunu buradan açık ve net söyleyeyim. Pet Shop'a gittiğinizde en kötü sultan papağanı bin beş yüz T L. Grey, hasta, bitik, yaşlı bin beş yüz T L. En kötü sultan yavru iki bin liradan başlıyor. Bence girmeye değer. Bence. Şunu da belirtmek istiyorum. Ee, üreticileri şikayet etmişler ve üretici ondan dolayı piyasada kalmamış. Ben birkaç kişiyle görüştüm eski üretici tanıdıklarımda. Ee, çoğunu şikayet etmişler. Özellikle e, benim bölgemde diye söyleyeyim. Adana Osmaniye piyasası bitmiş durumda. Çünkü üretici yok arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu işe yeriniz varsa girin. Eğer yeriniz yoksa da evinizde bir çift muhabbet kuşu veya sultan papağanı olsun. Ve şunu da söylemek istiyorum. En kötü Hint bülbülü şu anda üç yüz T L. En kötü. Ayağı parmakları olmayan, efendime söyleyeyim tüyleri olmayan Hint bülbülü üç yüz T L'ye Hint bülbülü. Serçenin yarısı kadar hayvan, serçeden çirkin bir hayvan üç yüz T L. Tamam, Allah'ın yarattığı bir şey, çirkin demek olmaz da. Yani ben çok şaşırdım. Ben çok şok oldum. Beni izleyen üretici arkadaşlarıma sesleniyorum. En yakın pet shop'a gidin arkadaşlar. Kuş göremeyeceksiniz. Kuş yok. Kuş kalmamış piyasada. Üretici yok çünkü. Üretici olmadığı için ithal kuşlar da bir iki ayda öldüğü için açık konuşayım yok yani, anlatabildim mi? Şunu da belirtmek istiyorum. Yem fiyatları sabit kalsa da mama fiyatları uçmuş. Bununla ilgili birkaç video yapmayı düşünüyorum zaten. Ee, almanız gereken mamaları, almanız gereken ilaçları, takviye ürünleri, benim tavsiyelerim, kendi kullandıklarımı e, sizlere bir video içinde hazırlayıp sunmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da buradan bilgisini verelim. Sultan takımlardan devam edeceğim. Açık konuşayım. on takım on beş takım arası bir sultan yapacağım totalde. Şu anda zaten üç, altı, dokuz, on takım var. Yani on takım değil de dokuz takımım var. E, şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben normalde e, muhabbet üretiminden hatırlarsanız dışarıdan kuş almayı seven birisi değilim. Dışarıdan bir kuş alan birisi de değilim. Ama e, çok sevdiğim bir abim, can dostum diyeyim. Üretimi bıraktı, yurt dışında olduğu için bir seneden beri de burada olmadığı için annesi de bakamıyormuş arkadaşlar. Dizleri, dizlerinde bir sıkıntı varmış. Bakamadığı için bu şekilde nasip oldu. Ben e, kümesimi dizdim. E, şunu da belirteyim. Sultan papağanının ırkları çok fazla arkadaşlar. Muhabbet kuşu gibi değil. Muhabbet kuşunda ne vardı? Jumbo, Japones, karakanat, e, şey işte Çek, İngiliz, yani beş altı yedi çifti ve bunları çok kolay ayırt edebiliyorduk. Ama bu kuşlarda arkadaşlar öyle ırklar var ki inanamazsınız yani. Bu ırkların da YouTube'da belli bir videosu yok. Ben bunları da çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz takip edip e, videoları beğenmeye, yorum yapmaya devam ederseniz ben bu işe gerçekten devam etmek istiyorum arkadaşlar. Eski takipçilerim bilir zaten. Sultan Papağanı hakkında her şeyi ama her şeyi çok güzel videolandırıp sizin önünüze sunacağım. E, çayınızı, kahvenizi, patlak mısırınızı yapın. Televizyonun karşısına geçin. Bir videomu beğenin, bir yorum yapın. Yeterli benim için arkadaşlar. Emeğimin karşılığı. YouTube'dan bu arada para kazanmayı falan açmayacağım. Kesinlikle e, para karşılığı bir şeyim olmayacak. Bunu da buradan belirtiyorum size. Biri babacık diyor ama hangisi onu çözmeye çalışıyorum. Şu üstteki albino çift de konuşuyor. Arkadaşlar yani <laughs> nasip yani. Allah demek ki bu yönden devam etmemizi istiyor. Ee, muhabbet kuşu üretimine girer miyim? En büyük sorulardan birisi buydu benim için. Ee, en çok gelen soru da buydu. Muhabbet kuşu üretimine gir, üretimine gir, üretimine gir. Arkadaşlar çok mesaj geldi. Ya şimdi belki on beş mesaj, yirmi mesaj sizin için küçük olabilir ama benim için büyük bir şey bu. Muhabbet kuşu üretimine şu anda girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Şov takımlar on bin liradan başlıyor şu anda. Şov muhabbet kuşu takımları vasfına göre, iriliğine göre, satıcısına göre tabii ki değişiyor bunlar. Ee, on bin liradan başlıyor. Şov takım çifti. Şimdi şov takıma falan neden girmek istemediğimi de bir belirteyim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bu işte yükselmek de var, düşmek de. Benim şurada Allah göstermesin kuşlarımdan birisi ölse alttaki takımdan çat atarım bir çift, geri o çift olur. Anlatabildim mi? Yani yerine koyabilirim. Ama şov takımda aldığım kuş karşıdaki eşini beğenmez, rengi tutmaz, beğenmezsin. Birinin vasfı küçük olur, biri büyük olur. Birine on bin vermişsin, takım almışsın, birine yedi buçuk daha verir, dişisini alırsın. Yani bu şekilde zararları çok olduğu için ben muhabbet kuşu üretimine girmeyi şu anlık düşünmüyorum. Yani bunu önden önden söyleyeyim. Muhabbet kuşu üreticiler lütfen kusura bakmasın. Onlar da çok e, yorumlarda da belirtmişler zaten. E, yorumlarda da belirtmişler. Ama arkadaşlar ben açık konuşayım. Şu anlık bak kesin bir şey söylemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Şu anlık e, üretime girmeyi düşünmüyorum. Muhabbet kuşu üretimine şu anlık girmeyi düşünmüyorum. Bakın buradan tekrar tekrar söylüyorum. <laughs> Ona göre de şey yapın artık. Ama nasip kısmet, kesin bir şey söylemiyorum gördüğünüz gibi. Ee, ve bir konu daha var anlatmak istediğim. Ee, bu da en son şimdi aklıma geldi. Mama bayiliğim vardı daha önceden. Arkadaşlar buradan belirtiyorum. Bakın bu olabilir olamaz değil. Mama bayiliği almayacağım. Bu kadar.
Yani açık ve net mama bayiliği almayacağım. Ama tavsiye ettiğim mamayı, önerdiğim mamayı sizlere mama videolarımda filan zaten bunları içerik halinde çekip yükleyeceğim. Kanalıma, videoma yorum atmayı, beğeni atmayı siz lütfen unutmayın. Örnek veriyorum, bunların hepsini ayrı ayrı video yapacağım. Onları da şimdiden belirteyim. Ee, kafes düzeni şöyle hemen göstereyim, bak çiftleşiyor arkadaşlar. Allah esirgesin. En alttaki takım daha yeni almıştık. O da çiftleşiyor şu anda. Maşallah. Hayırlısı kısmet arkadaşlar bu iş yani. Bazılarının kısmeti böyle gülebiliyor, şöyle onlar da görünsün. Görüyorsunuz değil mi? Yani şunu söylüyorum arkadaşlar. Siz gayet e, ben açık konuşayım başarılı bir üretici olduğumu düşünüyorum. Başarılı bir üretici olduğunu insanın zaten nereden anlarsınız? İşte bundan. Sultan papağanı arkadaşlar genellik olarak genel olarak lanet bir kuştur. Açık konuşayım. Neden lanet bir kuştur? Abi hayvanlar üremiyor. Üremiyor ya, yapamıyorsun. Üretimini yapamıyorsun. Ama sen işi bilirsen, benim dediğim taktikleri uygularsan sonuç. Ve bir insan orada olduğu zaman kuş yuvalığa dahi girmez korktuğu için. Ama benim taktiklerimle, benim yöntemlerimle sonuç. Yani anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bazı şeyleri görebilirsiniz. Ee, dediğim gibi e, maşallah daha devam ediyor. Bu arada bu kel olan dişiymiş. Bunu da öğrenmiş oldum. <laughs> Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kanalıma e, destek verip videoyu beğenmeyi, like atmayı lütfen lütfen unutmayın. E, buradan bütün kuş severlere, bu işe gönül vermiş, bu işlere e, gerçekten bırakmak istemeyen, bıraksa bile bir sene iki sene sonra tekrardan başlayan gerçek yani üretici arkadaşların hepsine hayırlı bir sezon diliyorum. Herkese selamlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. E, son bir şey daha ekliyorum, kusura bakmayın. Kuş satışım şu anda yok ama olursa Serkan alt D R K seksen Instagram hesabından veya Serkan alt D R K seksen TikTok hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde e, gönderim falan sağlayabiliriz. Bu şekilde sattık kuşum olursa oradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.